Erzurum ikinci turda da ilk turda olduğu gibi Cumhurbaşkanı ERDOĞAN dedi.
Ya sen bir kare çek.
Türkiye yirmi sekiz Mayıs'ta ikinci kez sandığa gitti. Tarihi seçimde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan galip çıktı. Erzurum Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimlerine iki bin iki yüz kırk bir sandıkta beş yüz on bin iki yüz otuz sekiz seçmenle girdi. seksen altı bin iki yüz yetmiş dokuz kişi oy kullanmamayı tercih etti. Seçmenlerden dört yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli dokuzu sandığa gitti. Bu oyların dört yüz on altı bin altı yüz yetmiş yedisi geçerli sayıldı. Erzurum'da seçime katılım oranı birinci turda yüzde seksen altı virgül elli üç iken yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde yüzde seksen üç virgül dokuza düştü. Cumhurbaşkanı Erdoğan Erzurum'da oyunu ilk tura oranla yaklaşık beş puan arttırdı ve üç yüz altı bin dört yüz seksen dokuz oy aldı. Erzurum bu destekle Cumhurbaşkanı Erdoğan'a en çok oy veren ilk on il içinde yer aldı. Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ise Erzurum'dan yüz on bin yüz seksen sekiz oy alarak önceki tura göre oyunu sadece yüzde iki arttırdı. Erzurum'un ilçelerinin on altısından Cumhurbaşkanı Erdoğan çıktı. Cumhurbaşkanı en çok oyu yüzde seksen dokuz virgül doksan altı ile Pazar yolundan aldı. Aşkale'de yüzde seksen üç virgül seksen dokuz, Çat'ta yüzde yetmiş virgül kırk, Horasan'da yüzde seksen üç virgül yirmi yedi, İspir'de yüzde seksen dört virgül yetmiş beş, Köprüköy'de yüzde seksen iki virgül altmış bir, Narman'da yüzde seksen üç virgül yetmiş yedi, Oltu'da yüzde seksen iki virgül on üç, Olur'da yüzde seksen bir virgül elli üç, Pasinler'de yüzde seksen üç virgül yirmi altı, Şenkaya'da yüzde elli dokuz virgül kırk yedi, Tortum'da yüzde seksen sekiz virgül seksen sekiz ve Uzundere'de seçmenin yüzde seksen dört virgül dokuzu Cumhurbaşkanı ERDOĞAN dedi. Merkez ilçeler Palandöken, Yakutiye ve Aziziye'den de yüksek oy aldı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Aziziye yüzde seksen bir virgül on yedi ile Cumhurbaşkanı Erdoğan'a en çok desteği veren merkez ilçe oldu. Bir önceki turda Karayazı'dan en çok destek alan Kemal Kılıçdaroğlu'na bu kez en çok oy Karaçoban'dan çıktı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan iki bin on sekizde yapılan seçimlerde Erzurum'dan yüzde yetmiş iki virgül otuz üç oranında oy almıştı. yirmi sekiz Mayıs'taki seçimde ise bu oy oranı yüzde yetmiş üç virgül elli altıya yükseldi. on dört Mayıs'taki seçimde ise bu oran yüzde altmış sekiz virgül elli dokuz olmuştu.